Cümleten selamun aleyküm tekrardan. Adana 17 Mart Salı ikinci altılıyla karşınızdayım. Hemen analizlerimi yapacağım. Birinci altılı ilgili çektiğim videoda 40 dakika sürmüş. Yani hiç anlamadım nasıl o kadar sürdü. Çok da konuşmuşum. Kusura bakmayın başınızı ağrıttıysam. Fakat ne kadar emek verdiğimi, özen gösterdiğimi, sizin için ne kadar özveriyle çalıştığımı da anlamışsınızdır sanırım. Dilerseniz hemen ikinci altılıda bu kadar uzatmayacağım. Yorumlara geçeyim. Birinci altılı özür dilerim. İkinci altının iki maiden yarışla başlıyor. Burayla ilgili zaten analizlerimi deminki videomda dinleyenler olmuştur. Çok fazla artık uzatmayacağım dedim de, demin de belirttiğim gibi. 6 numaralı Nallı koşan benim bu yarışta kazanmasını beklediğim isim. Yanına yazacak at ben göremedim yani bana göre kendisine rakip olacak bir isim göremediğimden dolayı kazanmasını bekliyorum. Son yarışında usta atlar gibi starttan çıkıp ön tarafta koşun tüm yükünü çekti ve sonlarda Ünsal'ına geçildi. Üstelik 1.23 gibi de güzel bir dereceyle. Şimdi bu yarış içinde idman pistinde seyrettiğimde 850 bir galobu var. Yanında bir tane atlan yapıyor ve ona her yerde hakim rahat bir şekilde. Gene çıktığı gibi yani kendisi zorlayacak bir rakip göremediğimden bu grupta kazanmasını bekliyorum ve tek olarak öneriyorum. Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı. Burası da bir satış koşusu. Burada demin de anlattığım gibi ilk başta ilk numara Deep Rice'ı tek olarak yazmayı düşünüyordum. Fakat idman pistindeki bu yarış için yaptığı galobunu seyrettim. Yani binini 1.03 sonu 25 çalışarak bir galop var ki potaya neredeyse yürüyerek girecekti. Yani hiç beğenmediğim bir galop yapmış. Daha sonra hatta dedim ki acaba dedim, belki idmanlarında gitmiyordur. Böyle bu şekilde galop yapıp yarışa giriyordur dedim. 23.02'de 3. olduğu ki yarışı gayet güzel bir yarış. Yani o yarışına istinaden bu yarışta tek yazacaktım. Fakat baktım o yarıştan önceki idman pistini buldum. Oradaki yaptığı galobunu seyrettim. Orada gayet akışlı. Yanında bir atla beraber 850 rahat bir galop yapmış. Yani oradaki formunda göremedim bu atı. O yüzden de hemen yanına at yazmak istedim. Özellikle bir numara Alperen'i yazmayı düşünüyorum. Şanslı olduğunu düşünüyorum bu sebepten dolayı. Bir saniye kendisinden daha iyi derece yaptığı yarışları var. 1.35'lerde koşmuş 1500'ü. Bu safkanın da dediğim gibi işte 14. ayın birinden beri koşmuyor, yaklaşık 2 aydır. Bu yarışta da bir tane 1000 metre galoptan giriyor. Hadi dedim bir saniye kötü koşsun dedim. 1.36 küsüre gelir. Hadi bir saniye daha kötü koşsun dedim, 2 saniye idmansızlıktan dolayı.
Deep Rice da dediğim gibi son yarıştaki yarış derecesini 1.36 yapmış ama bana göre aynı formunda görmedim. Üstteki satış koşusunu yazmışlar bu atı. O yüzden daha çok uyuz oldum. Bir de sürekli satış koşusunu yazıyorlar bu atı. Kimse de almıyor herhalde. Bir sıkıntısı var belli ki. O yüzden yıkmaya karar verdim. 1 numaralı Alperen'in şansı olduğunu düşünüyorum. 3 numaralı Holosko bana göre şanslı bir diğer isim. 4 numaralı Bosendera bana göre Holosko olduğundan dolayı iddiası olmayacaktır. Çünkü ön tarafa çıkmadıktan sonra sprint atıp yarış kazanma özelliği olmayan bir at ve Holosko ondan çok çok daha seri bir isim. Numarayı alma imkanı hiç yok ondan. 5 numaralı Erdekli Urfa'dan geliyor. Urfa'daki yarış derecelerine ben pek bakmıyorum. Yarış kazanmış bir isim. Yani ön taraflarda gidip bekleme yapıp da öndeki atların durduğu yerde öndeki atları geçebilecek kapasitede bir isim. Yani böyle kötü bir grupta çünkü dediğim gibi üstteki atlar da pek iyi değil. Hadi 2 numara dediğim gibi idmanda kötü gözüktüğünden dolayı kötü koştu. 1 numarada dedim bu yarışa 2 aylık aradan beri bir tane 1 metre galoplanıyor. Bu da gelmedi. Kötü koş diyelim. Hadi Holosko da ön tarafta kaçıyor, kaçarak yarış bitirmeye çalışıyor. Bosendera da bunu deli gibi kovala. Bu da gelmezse o zaman mecbur başka atları biraz şans vermenin gerektiğini gördüm. Yani 6 numara, 5 numara Erdekli'ye bir sürpriz olarak şans veriyorum. 6 numara gönlümün de bana göre şanslı olduğunu düşünüyorum. Dördüncülüğünde 1.16.49 bir derecesi var. 7 numaralı Warbird start 15 startta kalıp gelebilen bir isim. Yani bu yaz zamanlarda kalmıyor. Bakın kalmadığı zamanlar da var. Bu yarışta kalmayabilir ve sonlarda sprint atıp gelebilir. 8 numara bence olmaz. 9 numara Kumarbaz bana göre olmaz. 10 numaralı Smiley Rose bu grupta olabilir. Şansı var bana göre. Smiley Rose. Evet, bu at da kaçan bir at. Bu at. Ama son yarışında o gün Holosko kaçtı. Bu geriden gelip Holosko'yu geçti. Demek ki o şekilde de koşabiliyor. 11 numara Fast Rain'de bir sürpriz yapma şansı olabilir. İsteyen yazsın. Ben yazmayı düşünüyorum. Deniz Yıldız binmiş. Belki boşuna binmemiştir. Yani ben bir açık yarışta bir ata böyle binmeye gittiğim zaman böyle çok iddiasız bir ata da binmem. Dediğim gibi bu yarışta sürpriz çıkma ihtimali çok yüksek. Önereceğim isimler 1, 2, 3, 5, 6, 7, 10 ve 11 şeklinde. Bu ayağa da geçtik.
Altılı Ganyan'ın 3. ayağı ise açık yarış. Vali koşusu. 1400 metre mesafede koşulacak. 2 numaralı Bildiren çıktığı gibi bu yarışı bitirebilir. Son yarışı çok güzeldi. Özellikle Aslan Turbo falan ısrar etti numara almak için ama onlara numarayı vermeyeceğim diye debelendi. Gene de yarışı kazandı. Daha sonra yine geçen sene bu yılda koşmuş. Bu Adana Grup İş diyor. Kocakaya binmiş. Bu yarışta da o gün Pirsus kaçıyordu. Pirsus'un hemen arkasında bekleme yapmış. Düzlükte temposunu arttırıp kazanmış. Yani iki de gidip de kazanma özelliği varmış bu atın aslında. Yarın gene kazanabilir. 5 numaralı Oğuz Boylu bu atı Adana, İzmir'de bu sene koşup heba ettiler. Oradaki ters pistte ters gitmiyordu bu at. Ne zaman ki Adana'ya geldi o gün kazandı. Yeni formu iyi. 855 gene bir galop yapmış. Mesafe çok kısa gelmezse kazanabilir. Şanslı bir diğer isim. Yani tek yazmak isteyen de yazabilir. Yani niye yazdım demem yani. Daha sonra önereceğim isimler 1 numaralı Artuklu olabilir. Şanslı görüyorum. Biraz şansı var. 1500'de kazandı. Son yarışında hem pist çok kötüydü. Yani o yarışta kötü koşması normal. Eksik koşabilir. Çünkü bir yarış önce kısada ateş bebeği falan geçti o gün. Aşemezi tutmuyorum ben bu yarışta. Mesafe biraz kısaldığı için biraz sanki kısalarla artık yaşından dolayı da kötü koşuyor. Yani ön tarafa gelemiyor. Genelde zaten böyle yaşlı atlar böyle biraz daha böyle mesafe istiyor. Çünkü serilik yapamıyorlar artık belli bir noktadan sonra. 4 numara Deniz'imin de tutmuyorum. Bir yarış gördü ama yani pek olacağını sanmıyorum. 6 numara Ateş Bey gene bir nebze de olsa şansı var. Son yarışında muhakkak ki bir sıkıntı geçirmiş. Kötü koştu o gün. O zamandan beri de ara vermiş. Koşmadı çünkü. Bu yarışta da bir tane 1200 metre galoptan giriyor. Fakat mesafe kısa olduğundan dolayı bir de böyle açık yarış atlarında böyle verdiği aralar çok da pek etkilemiyor atları. Zaten Karataşlar herhalde gitmez diye düşünüyorum ki gitmiş biniyor. Yani bu yarışta 5, 3 daha sonra da 1, 6 şeklinde tuttuğum isimler. Ve o altılı ganyanın 5. ayağı, özür dilerim, 4. ayağı, deminki altılıdan karıştırdım. Bu yarışta da ben bir tane tek safkan önereceğim sizlere.
Önereceğim isim, yani bana göre kazanmasını bekliyorum bu ismin. 5 numaralı Afrikander. Bu at Kaysbert'in bana göre en iyi temsilcilerinden bir tanesi. Verdi. Bir aradan sonra Şanlıurfa'da bir yarış koştu. O gün kötü koştu. Daha sonra gelip şu 3 01-03-2020'deki Adana'daki koştuğu yarışına bayıldım o gün bu atın. O gün Pirsus'la, yani normalde Afrikander kafaya çıkıp numara götürüp yarış kazanan bir isim. Çünkü daha önce 62 kilolar, 60 kilolar falan ulu kızları, mulu kızları, Çaltepe'leri falan geçmiş bir isim bu at. O gün de kafaya çıkmak istemiş fakat Pirsus daha seri olduğu için Pirsus'tan numarayı alamıyor. Yol boyu Pirsus'u kovalıyor. Pirsus artık bir noktadan sonra bitiyor. Afrikander kafayı alıyor. Fakat ondan sonra da geriden Bayemir, o da zaten bir Kaysbert yavrusu temsilcisi. Üstelik çok da formda. Normal yani gelip Afrikander'i geçmesi. O Afrikander'i o geçtikten sonra da oğlum Kayra da geliyor. Afrikander tabi kafaya çıkıp rahat bir tempo kuramadığı için de temposu düşüyor bir noktadan sonra. Çünkü Pirsus'u gebertmekle meşguldü. Pirsus zaten tabelaya giremedi bu yarışta. Oğlum Kayra'nın da o yarışta gelip onu da geçmesi normal. Yarın baktığım zaman böyle kendisine ısrar edecek çok böyle seri bir isim göremedim ben bu yarışta. Ve çıktığı gibi bu yarışı kazanmasını bekliyorum. Yanına da at önermeyeceğim. Dileyen yazar, dileyen beni dinlemez, başka türlü yapar. Onu da siz bilirsiniz. Son yarışında da niye koştuğunu da söyleyeyim. 5 numaralı Afrikander'in kötü koştuğunu o yarışında çıkıp açıp izledim. O yarışta bir starttan çıkıyor. Kafaya çıkmaya çalışıyor ama oranın arkumunda çıkamıyor. Gene dışarıdan Pirsus geliyor. Bu safkanı kapatıyor. Ve oranın arkumunda kafaya çıkamadığı için de arttıramıyor. Yani Adana'daki bir yarış önce Pirsus'u kovalayıp onu geçip numarayı aldığı yarışını yapamıyor. Yarın artık gördüğü yarışlardan sonra bana göre bu yarışı çıktığı gibi kazanıp pota önüne geçmesini bekliyorum. Başka da at önermeyeceğim yanına. Ve geldik günün 5. ayağına. Günün zorlu yarışlarından bir tanesi bana göre. Valla bana göre bu yarış hepsi, bütün atların geliri var. Bir numaralı Lady Tulpar geriden gelip kazanmaya çalışacak bir isim. Gülmatra hem önde gidiyor, yani numara götürüyor. Önde boş kalırsa kazanabilir. 3 numara Change of Meliş de Ön tarafta gitmeyi seven bir isim. Yani numara götüren bir at olmadığı zaman kafaya çıkmış. Fakat kendisinden seri olan bir at olduğunda da arkasında bekleme yapıyor. Karataş da binmiş. Verdiği bir ara var. Halis Karataş böyle kendisinden çok ısrar eden kaçak bir at olduğu zaman onlara boğuşmayıp veriyor, arkasına yatıyor. Muhtemelen yarın da öyle yapacaktır. Fakat dediğim gibi mesela şurada 1400 kumda Violin Sanat'ın arkasından 4. olduğu yarışta o gün kaçmaya çalışmış ama kaçmamış, sonra kendisinden daha seri bir iki isim vardı. Numaraya çıkmış ve sonlarda hücum ettiğini gördüm. Yani bu at kafaya çıkmadan da öndekilerin arkasında bekleyerek de gelir. Fakat verdiği bir ara falan var. Dediğim gibi bu yarış bana göre hepsilik bir ayak. Şanslı olduğunu söylüyorum. 4 numaralar bir Melek Özgü, bu atı yazmazsam yazmam. Bu at da startta kalıyor. Son yarışta 8 boy kalmış. Ondan bir yarış önce çıkmadı. Yarın nasıl koşacak, çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum. Daha sonra 5 numaralı Belenus. Son yarışını en geri geldiğine bakmayın. O yarışta 5. 12. olduğuna. Bu safkanda normalde önlerde giden bir safkan. Yani kaçak bir at yoksa kendi kaçıyor. Kaçan varsa onun arkasında gidip daha sonra düzlükte onu geçiyor. Öyle yarışları var. Seyrettim, baktım. Önde kaçan hem kaçabilir de arkasında da bekleyebilir. Renk farkı kafaya çıkan bir isim. Önde boş kalırsa bitirebilir. 7 numara Amari'de önde gidenlerin arkasında bekleyip temposunu yükseltiyor. Yani burada bana göre dediğim gibi bu yarışta bütün safkanların şansı olduğunu düşünüyorum ve hepsi diyorum ben bu yarışa. Ve altılı ganyanın son ayağı. Burası da bir maiden yarış, maiden öbür grubu. Burada da 4 tane ismin şansı olduğunu düşünüyorum. Özellikle kuponlara 3 numaralı Dark Victory muhakkak yazılmalı. Tecrübeli bir isim. Halis Karataş da biniyor. Bu yarışta da kapalı gözlük takmışlar. Gene 5 numara Fast Fantastic. Bu isim de 1.30'larda koşmuş 1400'ü. Aynı Dark Victory gibi. O da tecrübeli ve iddialı bir isim bu yarışta. Daha sonra önereceğim isimler özellikle ilk bunların yanında 4 numara Dothraki. Bu yarış safkanı idman pisti çok beğendim. Bakın çok güzel galoplarla giriyor bu yarışa. Yarın mesafe kısa gelebilir. Kum pistte ilk defa koşacak. Ve bir diğer önereceğim isim de bana göre şanslı olan isim de 1 numaralı Bedestan olacak. Bu ismi de bu yarış için yaptığı galopunu da çok beğendim. Mesafenin ilk yarış olmasına rağmen mesafenin kısalığıyla eğer nefes yönünden etkilenmezse şanslı olacak bir diğer isim olacak bana göre. Yarın Adana'nın son ayağında.
Yani 6 yani sonra 3, 5, 4, 1 tuttuğum isimler. Evet, yarın benim için program bu şekilde. Hepinize bol şanslar diliyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Artık bu kadar şeyden sonra çalışma ya <laughs> hal mecalim kalırsa bakacağım. Kocaeli'ye de yetişirse olursa istatistiklerimi, hazırlıklarımı yapıp videoya yüklerim. Hepinize bol şanslar diliyorum. Hoşçakalın.